Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere harika bir yemek tarifiyle geldim. Yüksük çorbası yapımını göstereceğim sizlere. Hadi başlayalım. Tenceremin altını açtım arkadaşlar. İçerisine bolca domates koymamız gerekiyor. Ben şöyle yazdan hazırladığım konserveden bırakıyorum. Ve de iki iri diş sarımsak. Sarımsaklı domatesi bir miktar pişirdikten sonra üzerine şöyle salçasını ilave ediyorum. Bir miktar da salçasıyla pişsin. Hemen buraya arzu ettiğiniz kadar ekşi bırakıyoruz arkadaşlar. Siz kendi zevkinize göre ayarlayın. İsterseniz bol ekşili, isterseniz az ekşili. Ben yarım limonu e, bu karışıma bıraktım. Şimdi burada önceden haşlamış olduğum bir parça kemikli etim var. Onu da içerisine bırakıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. İçine bıraktığım suyum kaynadı. Bir parça daha ona su ilavesi yapmak istiyorum. Kaynar su. Şimdi şöyle bir su bardağı nohutu, benim haşlanmış nohutum vardı buzlukta. Onu kullanıyorum. Evet. Şöyle bir kasede e, mantısı var. O da buzluktaydı. Nohutu e, mantıya nispeten daha az olacak arkadaşlar. E, şimdi tuzunu ilave edip e, mantılar yumuşayana kadar kaynamasını bekleyeceğiz. Harika kaynamış arkadaşlar. Bakın ona. O mis gibi. Tuzu da tam kıvamında. Şöyle bir parça nane ekliyorum ona. Mutlaka olmazsa olmazlarından. Evet arkadaşlar, bu yemeği bilmeyenler için alternatif bir yemek tarifi olsun. Eminim çok beğeneceksiniz. Eminim siz de benim gibi müptelası olacaksınız. Yüksük çorbası. Hepimize afiyet olsun.